Dostlar hepinize günaydın. Bugün bir vlog çekeyim dedim. Yani uzun zamandır görüşmediğim dostlarım var. Bir 4 ay kadar olmuştur. Bugün onlarla buluşacağız. Hem bir vlog olsun hem de daha önce denemediğim bir şey var. Onu deneyeceğiz. Tepkisini çekeceğiz. İşte öyle. Şimdi onların yanına gidiyorum. Bakalım. Ya dostlar o kadar şanssızım ki <laughs> yağmur başladı. Yani çekmeye çalışacağım. Çekmek zorundayım bu vlogu. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Evet dostlar biz <laughs> 4 ayın sonunda <laughs> buluştuk. Kendisi burada. Bak.
Buluştuk da gizem yok.
Gizem'i daha almadık, alacağız. Şimdi ıslak hamburger yiyeceğiz. Hayatımızda ilk defa. Neden daha önce yemedik bilmiyoruz.
Abi fakiriz. Fakirlikten yemedik yani.
Fakirlikten <laughs> olabilir.
<laughs> Fakiriz dedik de 10 lira bu arada.
İşte dükkanı bulacağız. <laughs>
<laughs> Okul harçlığımız 10 liraydı bizim 3-4 seneye kadar değil mi?
Harbi lan.
O zaman daha ucuzdu bir de.
İşte o dükkanı bir bulalım. Sonra onu bir deneyelim. Çok merak ediyorum nasıl bir his.
Şimdi hiç yemediğimiz için yerini de bilmiyoruz.
<laughs> Yerini de bilmiyorum.
Şu an haritadan yerine bakıyoruz. Ha yok.
Açılış 10.53 mü?
Ne? Açılış 16 diyor. <laughs>
Ne?
Bak şimdi buradan gidiyoruz ya.
Islak köfte iptal.
Islak köfte mi?
<laughs>
Bir de maskesiz girmeyin yazmıyorum kapalı yere.
Kapalı. Arkadaşlar kapalı.
Anasını satayım ya.
Islak hamburger iptal. Of ya. Kaçta açılır bir arasana.
Ağrıyorum. Ağrıyorum.
Dostlar bizim ilk bulduğumuz ıslak hamburgerci kapalı çıktı. Biz de başka bir yer arıyoruz şu an. Kaç kilometre? 2 kilometre.
Kaç
<laughs> 2 kilometre ötede çıktı.
kilometre var. Dedeman'a gidiyoruz yani.
Dedeman'a gidiyoruz işte. Bakalım bulacağız. İnşallah o kadar yürümüze değer. Yoksa <laughs> kötü olur.
Evet.
Ay.
Sanmıyorum ama.
Bilmiyorum.
Yani o Hungry Birds. Oradakini merak ediyorum.
Oranın puanı daha yüksekti.
Oranın şeyi çok güzel mesela. Bak o taraftarlar büfesinde kumru tarzı böyle hani şeyler çok güzel.
Evet. Puanı daha yüksekti ama ben hiç yemedim zaten.
Ama ıslak hamburger hiç yemedim orada. Ama Hungry Birds'ün puanı 9.4 yani. Hani 10 üzerinden 9.4.
Şu an gittiğimizin kaç?
Orası 9.1 mi ne öyle bir şey ya da 8'lerde bir şeydi. Ama yani en güzeli zaten orası sadece ıslak hamburgerci olduğu için en güzeli orası.
Ümitsiz gibi oldu. Aynen öyle. Bizim gittiğimiz yer sadece ıslak hamburger yapmıyor. O yüzden çok özendiğini düşünmüyorum. Lan bu bak. Yeni BİM.
Ben şey sandım.
<laughs>
Beni şöyle çeksin yere bilmem.
Arkadaşlar BİM siyah oldu diyorlardı, ben inanmıyordum.
Hiç görmedin mi?
Yeni BİM.
Allah'ın belası.
Çok havalı lan. Oha.
İçi aynı ama.
İçi de siyah.
Yok be, içi aynı.
Yeni BİM süper olmuş.
Gizem beni eğlendirin diyor ama bakın biz şaklaba mıyız?
<laughs> Daha Gizem gelmedi anasını satayım.
Her zaman Gizem'i bekliyoruz. Bir yere gittiğimizde hep Gizem bekliyoruz. Gizem bunları izlersen senin...
Gizem bekletsek mi ya?
Neyse. Yok ya, bekledim şimdi onun da lafını yapar o.
<laughs>
Kendi her şeyi yapıyor, bir de bize laf yapıyor. Ben alışık değilim. Gelemem abi böyle şeylere yani. Olmuyor yani. Ben size söyleyeyim yani.
Otobüse mi binsek ya? Arabaya bak.
<laughs> Böyle bakayım.
Bir tane arazi almamız lazım. <laughs>
Ne arazi mi alacağız? Ne yapacağız?
Arazi de arazi arabası.
Arazi almamız lazım anladım. Arazi bize çok gelir. Ben bir ev yapamam oraya.
Of, bizim bahçe yaparız.
Bizim babalar inşaatçı ya.
<laughs>
İkisi bir olup bir evde bize yapsınlar ama herkese yaptılar.
Yapsınlar.
Şimdi siz bir zengin olacaktık şimdi. Ben senin istediğin yere oradan buraya kemere götürdüm seni eve.
Ya işte.
Bir tane çalsak mı ya?
Hazır çalışıyor lan.
Adam içinde salak.
<laughs>
Ama ben biraz dızcılık biliyorum. Kapı açmasını falan yani.
Kanka kapı açık ya.
Şey, sevgilimiz dızcı. <laughs> Anlamıyorum. <laughs> Kapı hayır. O kapı açık da içinde adam var. Mesela açık olmayan açmasını biliyorum.
Ben bir taktik gördüm geçen gün kanka. Adamı dışarıdan başkası çağırıyor. Adam arabadan iniyor, diğeri biniyor. Kaçıyorlar.
Çok iyi değil mi?
Adamın anahtarını alıyor, tamam mı?
Bence senle ben bunu yapabiliriz bu arada.
Sonra o adam anahtarı arıyor. Anahtarım nerede diye dışarı çıkıyor. O anda anahtarı olan hırsız gidiyor.
Ama yüzlerini falan görüyor sonuçta.
Olsun. Bir daha nerede görecek?
Polise gider abi, söyler yani, açıklar senin yüzünü falan.
O robot çizimleri nasıl yapıyorlar ya? Adam bir de elle çiziyor.
Çok iyi yapıyorlar ama bu arada, biliyor musun? Kapandı.
Nasıl kapandı lan? <laughs>
<laughs>
Aldık dostlar. Şimdi gideceğiz bunları yemeye. Gizem sen daha önce yedin mi lan?
Hayır.
İçecek almayı unuttuk.
Alırız.
Sorun çözüldü. <laughs>
500 like'a Gizem'i paylaşırız. Gizem'i çektin mi?
Sabah hava yağmurluydu, o kadar çektim.
Gizem'i çektin mi? Ya çekmeyecektin işte. Gizem'i paylaşacaktın 500 like'a. <laughs>
<laughs> Ben buraları kaldıracağım. Sabah yağmur yağıyor diye o kadar moralim bozulmuştu ki. Ama şu an hava o kadar güzel ki. Bakın.
Nereye göster? Havayı gösterecektim.
Antalya'yı gösterdim. Çevreyi gösterdim işte.
Gördün mü? Bakın diye havayı da yere gösteriyor. <laughs>
Ay Allah'ım yarabbim.
Kafayı yiyorum. Zaten ben kafayı yedim. Yarısı böyle böyle.
Hala yağmur yağacakmış gibi hissediyorum.
Ben de.
Biraz yürüyün de.
<laughs> Den oh no. Oh.
Oh no. Biz burada nereye oturacağız? Burada bank yok.
Burada değil, azıcık ileride oturacağız.
Adam yüzüyor. Bekle dur, adamı çekeceğim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Adam bu soğukta yüzüyor. Tam bekleyin. Tamam ben yetişirim. Ya sabah ya yağmur yağıyordu. Şimdi ceketle yanıyorum. Yani Antalya'nın havası o kadar belirsiz ki. Oturacak yer bulmamız lazım. Aldığımız şeyler soğudu. Hala içecek arıyorlar ya. Baksanıza. Gönderdim oraya bir şeyler alsınlar diye ama.
Ha.
Şaka gibi parkta oturacak yer bulamıyoruz ya.
Allah'ın belası yoruldum ya.
Bir yanda bir park var. Oraya bir de oraya bakalım.
Artık size bu. Happy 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 dog. Peçete peçete peçete.
Nasıl?
Bu hamburger ıslatıyorlar mı?
Evet gerizekalı. Oh, sadece ıslat. Hayır. <laughs> Hayır sos. Buharda pişiyor. Beğenmedin mi? Dur bir şey söyleme.
Ben çok beğendim.
Yemin et.
Oha. Nasıl? Güzel mi? Ya ben bu tripod döveceğim.
Gözükmüyor. Gözüküyoruz.
Ya bu YouTuber'lık bırakacağım ben mesleği.
<laughs> Daha başlamadan bırakacağım onu.
<laughs> Ama var ya bayıldım ben.
Ben sevdim.
Ucuzmuş lan.
Dostlar ben tavsiye ediyorum.
Ucuz derken?
11 lira değil mi?
Angry Birds'te 8 lira.
Angry Birds.
<laughs> Açıkları.
8 lira mı? O nerede?
Sarımsak var içinde.
Hı?
4.30'da açılıyor. 4.30'da açılıyor ışıklarda.
10 üzerinden.
10 yani.
8.30.
Niye 8,5?
Angry Birds'e de bakmak istiyorum.
<laughs> 10 üzerinden.
<laughs> 9.
Ben 9 veriyorum çünkü küçük.
9 bende. Küçüklükten değil ama. Bir yerde daha yiyip denemek istiyorum.
Benim kolam hanginiz işte?
Hiç katmadık sana.
Hayır.
Hangi şerefsiz?
<laughs> Sana hiç katmadık.
Aha benim kolam vardı. Hatta sana verdi, geri koy.
Hayır.
Hayır, hiç katmadık sana.
O benim kolamdı işte.
<laughs> Sana hiç katmadık. <laughs> Ağla kalbim ağla.
Kanka doldurmuş ya.
Sözde dostuz bir de.
Ne dostu ya, kendine gel.
<laughs> Bir de ikinci mi istiyorsun sen şimdi?
Ben peçeteyi yedim.
Bir şey söyleyeyim, paramızın hepsini hamburger almalıydık bence, biliyor musun?
Evet. Beğendin değil mi?
Evet.
Doymadınız mı Allah'ın belaları?
Ya Emine.
Ay!
<laughs>
<laughs>
Kanka o kola sana doğru geliyor galiba.
Ay sen niye zenginsin? Hep iki telefon üstünde yiyorsun amına koyayım. Kolan kapağı yok mu? Abi McDonald's'taki gibi.
Ben 18 yıldır neden bunu daha önce yemedim? Lan çok çok güzel ya.
Valla biz de yemedik ama. <laughs> İşte ilk defa deniyoruz Allah'ın belası. Ama gerçekten güzelmiş.
Çok mu acı acaba lan? Çok mu acıdır?
Üfleye gitsin ya.
İşte yok lan değilmiş. Değil değil. Sen çok acı yiyemiyor musun?
Yok la. Çok acı yemiyorum.
Değil değil.
Mükemmel mükemmel.
<laughs> Bu arada sen 18 yaşına kadar yemiştin. Abim 24 yaşına kadar yememişti. Geçen hafta gitmeden denedi.
Harbi mi? <laughs> Askere gitmeden mi?
O hengirden denedi herhalde ya. Efsane dedi çünkü.
Askere gitmeden mi? <laughs> Ama bence kötü oldu bu. Askere canı çekecek.
O istediğini alabilir ki. Zaten astsubay olarak gitti ya. Yemek yerken çok mutluyum ya. Sen o çocuğu biliyor musun? Gözlüklü küçük sarışın.
<laughs>
Yazık yazık. Bu gençlik nereye gidiyor? Yazık.
Tamam.
Neyse arkadaşlar devam.
Çok teşekkür ederim. Posta.
<laughs>
Keşke kalmıştı. Belki geç.
Boğazımda kaldı.
O zaman çeken söylemiyorsun ki anasını.
Happy dog. Happy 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 dog.
Arkandan takipçilerime gösteriyorum.
Isırmışım ama.
Olsun, içi gözüküyor işte.
Bir de ısırırken çek. Oha oha.
<laughs> Dur dur. Hadi dur.
<laughs>
Tekle.
Dur diyor bunu.
Şat şat şat.
Yok yok
Saçmalama.
Şat.
kanka, ölür ama. <laughs>
Tamam, videodan sonra çıkartırsın. <laughs>
Hastanede kalır.
Yedim.
Yedin mi? Vloga merhaba de.
Arkadaşlar şimdi Mustafa ile Gizem'in doğum günü. Yani bugün Mustafa'nın, 2 gün sonra da Gizem'in. Haberleri yok onlara. Pasta aldım. İyi ki doğdun İbnoşlar diye. Şimdi gideceğim. Bakalım yani ne olacak, neler olacak.
Aa, pasta.
Aha! <laughs> Pasta. Kanka çok teşekkür ederiz.
Ya Allah belanızı versin sizin ya.
<laughs> Hiç gerek yoktu. Daha önce izlemedim mi? <laughs> Hay Allah'ım yarabbim.
İzledim de heyecan veriyor. Heyecanlı oluyor arkadaşlar.
Peki.
I like the funny. I like the...
Ne diyeceğimi bilmiyorum ama açtım.
Hareket yapıyordum ben. Niye öyle şey?
Dostlar şu an kale içinde geziyoruz öyle, turluyoruz.
Publar mablar açık olsaydı.
Eğer hatırlarsam açıyorum kamerayı. <laughs> Onun dışında bir şey yok.
Eğlenmiyoruz çünkü Gizem bizim ruhumuzu sömürdü.
Aynen öyle. Hesap ver lan.
Şu bana güzel olur.
Diyecek mi?
Gider gayet.
Ben bugün vlog çekeceğim diye çıktım evden. Bunlara hep foto çekiyorum. Başka bir şey yok. <laughs> Bir de beğenmiyor. Şimdi kalabalığa çıkıyoruz. Ben kalabalıkta açmayı utandığım için kapatacağım kamerayı.
Ya bu kamera açınca bir şarkı söyleyesin.
<laughs> Kamera açınca herkes bize bakıyor.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar size bir kuple söyleyeyim. Oğlum belki Acun keşfeder lan beni.
Ne özelliğim var ki?
Şarkı söylerim.
Söyle.
I like the dirty. I like the fun.
Tamam.
Abla bütün
Acun abi duy.
Yani çok eğlenceli.
Yar beline beline sarılamam. Geceden
Dostlar şimdi kütüphane gibi bir yere geldik. Böyle kitaplar falan satılıyor. Buradan kendimize kitap bakmaya çalışıyoruz. Gizem gitti, sonra biz gittiği gibi <laughs> birer tane daha aldık. Çünkü başka bir sabah geldiğimiz yer kapalıydı ya, oraya geldik.
Başka bir yere geldik. Sabah geldik.
Ama
Adamlar sakız veriyor yanında.
<laughs>
<laughs> İlk defa böyle bir şey gördüm.
burayı sabah denedik ama olmadı.
Açık değildi, kapalıydı.
Açık değildi.
4'ten sonra açılıyor.
Dostlar biz yedikten sonra yorumlayalım dedik. Ben biraz <laughs> diğerine yöneldim. Diğeri daha yumuşaktı.
Diğeri daha ıslak gibi geldi bana. Yani şu ikinci yediğimiz daha benim ağzıma olağan gibi geldi çünkü.
Daha kuruydu. Ben daha ıslak sevdim. Bu daha kuru sevdi ekmeğini.
Ben de daha kuru, yani içine çok fazla işlememişi daha çok sevdim.
Hangisinin köftesi daha güzeldi?
Köftesi ikincinin net daha güzeldi.
Evet, ikincinin.
İkincinin daha güzel ve o kadar sarımsak tadı gelmiyordu.
Ama ben ıslak olmasını daha çok sevdim.
Öbüründe çok fazla sarımsak tadı geliyordu.
Bir daha olsa hangisinden yerim? Diğerinden, birincisinden yerim.
Birincisinden yer. Ben ikincisinden yerdim.
Ama ilk ıslak hamburger deneyimimiz yine de harikaydı.
Evet. Yani bir günde iki yerden denedik. İkisini de beğendim.
Bence.
Birincisi daha güzeldi ama ikincisi Yani birincisi 10'da 10'du. İkincisi 10'da 9. O da sadece ekmeğinin ıslaklığından kaybediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ama ben ikinciyi yerdim.
İkisinin de fiyatına değer bu arada.
Çok fazla ıslak sevmezdim yani bence. Sevmiyormuşum demek ki, onu anladım. <laughs> Da.
Gizem yoktu.
Gizem olsa net birinciyi yok, ikinciyi beğenirdi o.
Kaçtı gitti. Net.
Eminim.
Birinciyi beğenmedi değil mi çok fazla?
Çok fazla beğenmedi, ikinciyi beğenirdi o.
İkinciyi beğenirdi. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet. Bir de ben salça seviyorum. İkincisi salça tadı daha çok geliyordu. Sosun değil de salça tadı.
Bunun sosu biraz salça gibi, diğeri sosun salçalı değildi. O bildiğim başka bir domates sosu gibi bir şeydi.
Evet, domates sosu. Bu daha çok salça sosu. Hazır sos gibiydi bununki.
Aynen. Arkadaşlar ben birinciyi seçiyorum. Çok da umurunuzda sanki. <laughs> Bu da ikinciyi seçiyor.
Antalya'ya gelirseniz ya da Antalya'daysanız Taraftarlar Büfesi'nden yedik.
Bana mesaj atın
Telif atmasın bize Taraftarlar Büfesi. Bak reklamını yapıyoruz ona göre.
ben konum atarım.
Evet, Taraftarlar Büfesi çok güzel.
Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim.
Onu yesinler.
İzleyen bize abone olmuyor.
Nasıl ya? Ya siz ayıp ediyorsunuz ya.
Bir şey söylesene.
Bu kadar.
Yorucu bir şey değil.
Yani bir de sınırsız abone olma şeyiniz var.
Arkadaşlar ben dilenci değilim.
Her şey olabilirsiniz.
<laughs> Biz dilenci değiliz arkadaşlar. Ama ne tarafta olduğunu bilmiyorum şu an.
Abi dilenci değiliz. Bir tane abone. Bir tane abone.
Şurası veya şurası.
Şurada, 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 şurada her yere koyabiliriz.
Emine'nin TikTok'unu da şuraya bir yere koyacağım. <laughs> TikTok kullandığım için bana sövüyordu ama kendisi şu an TikTok çekmeye başladı.
Biraz daha eğlence amaçlı. Biraz daha böyle bir şeyler çekiyoruz işte abim. Ekmeğimizin peşindeyiz.
Uğrayın.
Lütfen.